Düşünüyor muydun ertelenmeseydi maç?
Hayır.
Yani şanslı diyebilir misin başlangıç olarak?
Şu anda e, yine şanssız.
Tabii ki.
Yani bu kadroyla çıkacağız Konya maçına.
Ha, o ayrı ama en azından takımı
Yine Kayseri, Kayseri ya abi
Sonuçta
görecek yani.
yapacağın hiçbir şey yok.
psikolojik anlamda eksi puanla.
Yapacağın hiçbir şey yok. Bak bugün Beşiktaş Konyaspor karşısında da bu kadroyla Kayseri Spor, Kayseri'ye Galatasaray kaç attı? üç mü attı, dört mü attı? O Kayserispor karşısında bile çok zorlanacağız biz bu kadroyla. Çünkü bu kadroda sağ bek yok, sol bek yok, stoper, stoperler yok.
Yüzde yüz.
Bak yeni transferini de oynatacağım. Paulista da yok. Udoka'yı zaten yok sayıyorum. Hani onun yerine Emirhan Topçu'yu oynatırsın. Kanat yok. Bu kadroyla Kayserispor'u nasıl yeneceksin? Konyaspor'u nasıl yeneceksin? Bugünkü skorları, bugünkü sonucu Kayserispor ve Konyaspor karşısında alırsak bana birini söyler misiniz? Liderle Beşiktaş arasında dördüncü hafta sonunda kaç puan fark oluyor? Ben söyleyeyim. dokuz. dokuz <coughs> oluyor. dokuz. Bunun farkında mıyız? U E F A'dan havlu attık. Konferanstan havlu attık. Eylül'ü göremeden Avrupa'dan havlu attık. Havlu farkında mıyız? Şimdi lige döndük. Alanya'ya bugün bu çok özür dilerim. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Çok kötü. Bekleri olmayan, kanatları olmayan, stoperleri olmayan bir kadroyla Alanya karşısına çıktık. Sergen Hoca değil başka kimi getirirsen getir. Bu kadro ne demişti Sergen Hoca? Bu kadro Sayın Başkan seni de yer, beni de yer demişti. Bak yiyor, yemeye devam ediyor. Perşembenin gelişi çarşambadan değil, sekiz ay evvelden belliydi. Sayın Başkan eksiklerimizi biliyor, biliyoruz. Keşke yarın seçim olsa da müdahale etsek diyen Sayın Başkanımız bugün gelmiş olduğumuz noktada Svensson'la devam ediyoruz. Jurasek gibi ne olduğu belli olmayan bir sol bekle, onun yedeği olarak onu beğenmeyince yerine bir senedir oynamayan Rıdvan'la, bugün altı aydır top oynamayan stoperle vesaire, bu olur mu tutar mı transferlerle yolumuza devam ediyoruz. Bir kez daha söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Bu kadroyla, bu çok kötü kadroyla Kayseri ve Konyaspor deplasmanlarında da ertelenen maçları da kaybedersek dördüncü hafta sonunda liderle Beşiktaş'ın puan farkı dokuz olacak. Acaba matematik hesabı var mı bizi yönetenlerin? Bunun farkındalar mı? Kasım'da havlu atarız derken gelmiş olduğumuz noktanın farkındalar mı? Hiç değilse son olarak da şunu söyleyeceğim. Çok da söylenecek bir şey yok artık. on gün kalmış şurada. on iki Eylül artık eserinizle gurur duyabilirsiniz. iki Eylül UEFA listesi kapanıyordu ya. Artık öyle bir şey kalmadı. Rahat olun. Avrupa'da yokuz.
Rahat olun. iki Eylül'e kadar stres yaşamanıza gerek kalmadı.
İlk havluyu attık diyorsun yani.
on iki Eylül'e kadar artık bundan sonra, değil mi? Zamanımız var. Allah rızası için ne yapıyorsanız yapın. Şu on iki günde uyumayın. yirmi dört saat çalışın. Biraz da yanınıza futbol aklı olan birilerini alın. Tamam mı? Şu eksikleri giderin ya. Yoksa siz böyle Rıdvanlar, Jurasekler, Svenssonlar, Udokaylar, kanatsız falan yolumuza devam edeceğiz diyorsanız daha çok beklersiniz. Bak Fenerbahçe oradan hala deli gibi kanatları varken kanat indirmeye çalışıyorlar. Galatasaray şu kadrosuyla başkanlarını istifaya davet ediyorlar. Biz bekleyin, bekleyin, sabredin. Sabrettik, sabrettik, sabrettik de sabrın artık çatladık yani. Başka da söyleyecek bir şey yok. Yazıklar olsun.
Ben şunu söyleyeyim, Fenerbahçe'de e, Ederson yarın öğlen saatlerinde gel.